Sane abi, Sane her maç bak her yayınımda her videoda mutlaka bak konusu geçiyor. Yani çünkü bir oynanan oyun var, bir beklenti var.
Hı hı.
Bir de kullanım şeklinde hala aynı şeyleri bahsediyoruz ama kullanım şeklinde bir yanlışlık var abi. Şu Sane konusuna bir gir artık ya.
Yani Sane Galatasaray'da yalnız kalıyor. Bir bakıyorsun on beş ikili mücadele, on yedi ikili mücadele, on üç ikili mücadele. Hani bir kanat oyuncusu için bunlar çok fazla.
Çok fazla.
E ne yapmaya çalışıyor? Alıyor topu, topla gitmeye çalışıyor. İkili mücadele giriyor, yoruluyor. Hani bunlar insanı çok yoran şeyler.
Doğal olarak top kaybı da çok oluyor.
Omuz tabii. E, hani Almanya'da böyle oynamıyor. Al ver. O Almanya'da attığı golü gördük yani.
Evet.
Hani öyle bir hızlı paslaşma dönüyor ki.
Sarkmayı yaptı.
Hani ona uyan topçular da var. Oyun görüşünü sahaya yansıtıyor böyle olunca.
Bir tane attığı şey e, direkt e, savunma arkasına attığı koşuyla değil de diğer gol e, böyle içe kesilen ortadan arka direkten vurduğu golden bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Galatasaray'da böyle bir tane mesela öyle onu arkaya sarkıtıp da işte sol kanattan gelip de onu açılan orta açılıp da pozisyon sokulan bir pozisyon hatırlamıyorum ben.
Ya kulüpler Şampiyonlar Ligi miydi? İşte gelmeden, kampa katılmadan önce oynadığı turnuva. Bayern Münih Sané'yi savunma arkasına bir kaçırıyor. Hani Galatasaray'da daha öyle bir kaçışı olmadı herhalde.
Yok.
Ve hani her maç aynı pozisyonu da buluyordu. Biz onu yapacak birilerini bulmamız lazım.
Çünkü şimdi koşu da atmıyor. İlk, ilk maçlarda çok atıyordu. Yunus görmüyordu.
Evet, bir Yunus'la göremediler.
Geç kalıyordu. Atmıyordu. Sonra sonra o da artık bıraktı. Onun da çünkü oyunu ev- evrilmeye başladı.
Evet, bu arada artık hani rakip kovalamaya falan başladı. Hani Okan Buruk sistemine uyuyor da biz onun maksimum verim alacağımız hali hani bir şekilde arkaya kaçırmamız lazım bu adamı.